Adana'ya veda vakti dostlar. Karnımız doydu, ruhumuz şenlendi ama Gezgincan durur mu? Durmaz. Yeni rotamız birazdan öğreniyorsunuz. Yollar uzun, hava sıcak ama kalbimdeki keşif ateşi hiçbir şeye benzemez. Çukurova'dan geçtik, şimdi Şanlıurfa'ya yaklaşıyoruz. Acaba neler bekliyor bizi? İşte geldik. Gezgincan'ın yeni oyun alanı Göbeklitepe. Burası var ya, ders kitaplarını baştan yazdıran yer. Ne mühendislik ama. Bakın şu oymalara. Yılanlar, tilkiler, aslanlar. İnsanlık daha yerleşik hayata geçmeden bunları nasıl yaptı? İnsan mı akıllıydı, biz mi salaktık ya? Burası bir tapınak. Avcı toplayıcı atalarımızın yıldızlara bakıp tanrılara seslendiği yer. Binlerce yıl önce şu taşa dokununca hissediyorum, binlerce yıl öncesinden gelen bir enerji var burada. Sanki atalarımız fısıldıyor. Bizi unutmayın, bizden sonra ne yaptınız? Peki bu dev sütunları kimler taşıdı? Kimler dikti? Uzaylılar mı? Kayıp bir medeniyet mi? Yoksa insanoğlu sandığımızdan daha mı zekiydi? Kafamda deli sorular. Göbeklitepe, bana çok şey öğrettin, kafamı da çok karıştırdın. Ama Gezgincan yola devam eder. Sıradaki durağımız neresi olsun?